Fakir olmamak lazım. Niye fakir olmamak lazım? E çünkü diyor Süfyan İbn Uyeyne radıyallahu anh, malı olan iyi baksın, malının kıymetini bilsin, çarçur etmesin, yarın lazım olur diyor yani. Çünkü siz öyle bir zamandasınız ki diyor. Sahabeden sonraki dönemde bunu söylüyor ya. bin üç yüz sene evvel. bin dört yüz, bin üç yüz elli sene evvel. Öyle bir zamandasınız diyor, insanlara muhtaç olursanız evvela din, dininizi satmanız lazım. Hii. O zaman da bile millet yağma etmişler dinini, imanını yani. Onun için Süfyan İbn Uyeyne radıyallahu anh ağlardı böyle. Biri fakir gelmiş istemiyor. Onda parası olmayınca ağlardı böyle. Derler Efendi Hazretleri niye ağlıyorsun derlerdi. Derdi ki evladım adam benden bir hayır umdu şimdi. Bende de para yok, bir şey veremedim şimdi. Yani e, musib, bundan büyük musibet olur mu derdi ya. Beklentiye girdi adam derdi. Hani benim meşhur adam, büyük alim, müçtehit Süfyan İbn Uyeyne radıyallahu anh yani. Onun için e, Süfyan Sevri de var bir de. O iki Süfyan bunlar. Çok büyük zatlar ya. İkisi de müçtehit. O da öyle derdi. on bin dirhem e, para bıraksaydım da mirasta, Allah da hesabını sorsaydı, ben de hesabını verseydim. Çünkü helalından kazandım. E, şerli adamlara efendim e, muhtaç olmaktan e, benim için daha sevgilidir. Kimseye muhtaç olmamaktan derdi yani. Onun için Darendellerin bir sözü var yani. Malı cemmet, mülkü cemmet. Kalırsa düşmana kalsın. Dosta muhtaç olma tek. Bu da önemli bir söz. Yani dosta bile muhtaçlık insana şey değil yani. Yüzünün suyunu döktürüyor yani. İhtiyaç çok bir şey. Efendimiz öyle okurdu yani. Aslanıdır eyleyen tilki mizaç. İhtiyac est, ihtiyac est, ihtiyaç derdi. Yani aslan tilkiye döner yani. Aç kalsın ne yapacak? Aç kaldı mı ne yapacak yani? Zor oyunu bozar derdi. Bunlar çok mühim şeyler. Onun için helalından şeyim. Yani lükse şeye düşmemek lazım. Memleketin önündeki durumlar belli değil. E, Yunanistan'ından görür. Bütün dünyanın gavuru topları şeyleri bize çevirmiş yani. Suriye'de büyük bir e, Siyonistan, Kürdistan kurdurulmak üzere. Burada büyük tehlikeler, yeniden bir İstiklal Savaşı gibi, bir Kuvayi Milli hareketlenmesi gibi, yeniden bir vatan müdafası gibi durumlar icap edebilir yani. Önümüzdeki günler e, çok hayır göstermiyor. İlerisi hayırdır ama ilerisi hayır, çok vatan haini var. Çok din devlet düşmanı var. Çok. Yani onun için bir temizlik de icap edebilir yani. Bundan dolayı ne olur ne biter bilmiyorum ama e, nakit çok önemli bir şeydir yani. Nakit. Bazı kere yani satacağın malın olsa da e, satamıyorsun ha dediğin zaman. Bir konu birden bir piyasa çöküyor. Ondan sonra evin var kaç tane, aç kalıyorsun yani. Yani birden işte bir koronada iki üç senede birçok meslek iptal oldu yani.
Onun için insan kenarında köşesinde bir ekmek alacak, bir e işte bak sana ne diyorum. Bir senelik ihtiyacını insan, hani bozulmayacak mallardan bir senelik gitti ekmek al demedik ama ona göre yani kilerinde, ambarında bu sünnettir yani. Genel e, e, yiyecekleri demiyorum. Temel ihtiyaç maddeleri yani. Undur, şekerdir. Efendim, kuru fasulyedir, nohuttur. Bunlar önemli şeylerdir yani erzak olarak. Çünkü et bulamazsan et yerine geçer yani. Süt bulamazsan süt yerine geçer yani. Bunlar kuru şeyler, çok da şey olmaz. Şeysiz bir yerlerde mümkün olduğu kadar kuru şeyler, rutubet almayacak şekilde falan muhafaza edilmesi. Bir de fayda vardır bir miktar. Bu sünnet seniye uygundur yani. Bunu yanlış anla, anlattılar mı bize? Biz mi yanlış anladık yani? Hiçbir şey bırakma bilmem ne. Tamam ama bu şimdi senin hanımın, çocuğun, çoluğun varsa başka. Bakmakla sorumlu olduğu mükellefler varsa başka. Kendin tek tabancaysan başka. Efendim, dervişsen başka. Şudur budur. Her şeyin farkı var. Ama sen şimdi evlendin, doğurdun, çoluk çocuğu. Ondan sonra ben dervişim, saçıp savuruyorsun. Ondan sonra aç kaldım da dileniyorsun. E böyle olmaz ki. Niye tasarruflu davranmadın hacı abi?